Dümbüllü'nün tabutundaki kavuk. Orta oyununun ve meddah geleneğinin son temsilcisi olan büyük sanatkar İsmail Dümbüllü'nün kavuğu yine el değiştirdi. Kel Hasan'a ait olduğu söylenen, Kel Hasan'dan Dümbüllü'ye, Dümbüllü'den de Münir Özkul'a geçen, Özkul'dan Ferhan Şensoy'a giden ve Şensoy'un Rasim Öztekin'e verdiği kavuk şimdi Şevket Çoruh'un başında. Geleneksel sanatlarımızda icazet denen bir adet vardı. Talebesinin belli bir aşamaya geldiğine ve kafi malumat sahibi olduğuna kanaat getiren üstad, o gence diplomayı andıran yazılı bir belge verirdi. Buna icazet denirdi ve verilişi sırasında özel bir merasim yapılırdı. İcazet geleneği hattatlar arasında hala devam etmektedir ve Türk hattında kalitenin diğer geleneksel sanatların aksine henüz pek bozulmamış olması da icazet sayesindedir. Henüz icazet almamış bir hattatın eserlerine imza koymaması gerekir. Fakat asırlardan bu yana riayet edilen bu kural bazı kişiler tarafından artık ciddiye alınmıyor. Hattat olduklarını zanneden amatör grafikerler çiziktirdikleri her şeyi dün mektebe varmış bugün üstad olayım der misali sere serpe imzalıyorlar. Uykuda geliveren icazet. İcazet sadece sanatla alakalı değildi, tarikatlerde de mevcuttu. Tarikatın önde gelenleri yahut icazet sahibi Şeyh Efendi, müridin belli bir makama ulaştığını düşündüğü takdirde ona da aynı şekilde yazılı bir icazet verir, mürid icazetin konusuna göre ne gerekiyorsa onu yerine getirirdi. Mesela tarikate mahsus önemli metinleri öğretmesine izin verildiyse, talebeye o metinleri belletir veya aldığı icazetle hilafet gibi, yani daha ileri derecede bir yetki sahibi olmuşsa iş şeyhliğe kadar giderdi. Ama hem sanatta olduğu gibi tarikatlerde de icazetin belli kuralları vardı ve ilk kural icazetin sadece icazet sahibi olanlar tarafından verilebilmesiydi. Tarikat icazetlerine bu sebeple ben nasıl falanca efendiden, o efendi filancadan, o da bilmem kimden icazet almışsa ben de işte bu zata icazet veriyor ve gelecekle onun da layık olanlara vermesini kabul ediyorum mealinde ifadeler yazılırdı.